Ayıp ediyorsun Hediye.
Ben Ali'yi sevdim. Şampiyon olsa da olmasa da. Pusat'ı değil.
Osman Sınav'dan bir ilk daha. Pusat.
Hadi öldürülmesine engel olamadın. Katilleri niye bulamıyorsun iki yıldır?
Sana deliler gibi aşık oldum ben.
Katilleri bul o zaman.
Burası gerçekten bir gazete mi? Yoksa ağabeyinizin reklam ajansı mı? Sizi ilkeli bir gazeteci sanmıştım.
Her yiğidin yoğurtlu işi başkadır. Bizde öyle olmaz.
Refleksleri de zayıf.
Kızım, ah senin bu halin ne?
Serseriler saldırdı hocam.
Anne, Ali'nin bir suçu yok. Onlar bize saldırdı.
Önce o herifleri vereceksin Yunus. Sonra da parayı. Haberin olsun.
Tamam beyler, aman sakin. Anlat önce bir. Nedir derdin?
Sen biliyor musun lan? Nerede bu herif?
Dur.
Ali! İmdat! Yardım edin! Baba, Pusat!
Ne oldu Pusat'a?
Kalabalıklar saldırdılar.
Çocuklar yürüyün. Pusat'ı dövüyorlar. Ya Allah. Bismillah. Geçmişi
Ah ah Pusatlım. Kadın dediğin on beşinde Ceren, yirmisinde Ceylan, yirmi beşinde avcının kendisi olur.
Zafere gidecekse bu yol, bu çile kutsaldır.
Osman Sınav'dan bir ilk daha. Pusat. Cuma akşamı Show T V'de.